Ve sana rağmen yine severdim. Dağlar ip boynumda. Sen aşkı anlamaz bilmez, gül yansa ağlamaz sanki. Ben anlayan.
Mundo şu tarafa gider. Amına koydum. Mundo şu tarafa gider. Bismillah. Yalanları del geç. Hiçbir şey yapmıyorsun abi. Şöyle yürüyoruz. Şöyle. Okey. Okey. Kafasına vurduk. Sik. Mundo. Ah. Yamato Kurosai. Ne oluyor? Bak şimdi bak. Yöne geliyorum yöne. Azakana'ya balta vuracağım şimdi birazdan. Bismillahirrahmanirrahim. Mundo şu tarafa gider. Aa. Aa. Aa, hoş geldin Mundo. Mundo şu tarafa. Bismillah. Hey, Mundo şu tarafa gider. Mundo bu tarafa gider. <laughs> Adamsın lan bak. Mundo bile ekonomiyi daha iyi biliyor abi. Al ucuza, sat ucuza. Bir tane vurayım lan düz vur. Tık. <laughs> Al ucuza, ver ucuza. Al kafana. Al sana azakana amına. Gel gel. Yarrağım sen de gel. Ah ah, ölü taklidi. Ölü taklidi. Ölü taklidi, kaçıyorum. Aman tanrım. Kaç. Kaç. Selamun aleyküm. Biri demiş ki öldü. Söyleyin ona tık tık. Kral geri döndü lan. Tık. Sen misin ilacın la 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 la, ben kalbimdeki ilacı. Ne oluyor lan? Bir tane sana. Bir tane sana. Bir tane buradan. Selamun aleyküm. Bir tane buradan. <laughs> Bir tane sana. Bir düz vuruş. <laughs> Bir tane buna. Bir tane bu. <laughs> Mundo bu tarafa gider.